Bu sorumuzda dikdörtgen şeklinde bir kağıt verilmiş ve bu alanın en az olması isteniyor. En az olması için ise bizden istenen şart her bir karesel bölgenin, bunların her birinin alanının ondan büyük birer tam kare sayıya eşit olduğu söyleniyor. O halde biz en küçük A alanından başlayalım. Ondan büyük en küçük tam kare sayı on altıdır. Alan on altı ise A'nın bir kenarı dört birim olmalıdır. dört olarak yazıyoruz. Bu uzun kenar sekiz birim olacaktır. Çünkü iki tane kare vardır. Ve sekiz birim. Bunları yazalım. Yine bu uzunluk karede karşılıklı tüm kenarlar eşit olduğu için sekiz yazıyoruz ve buraya dört yazıyoruz. B alanının iki tanesinin iki kenarının toplamı on iki ise bir kenarı altı birim olmalıdır. Buraya dikkat edelim. Ve yine bu kenar altı birimdir. Kahverengi alanın bir kenarı kahverengi karenin sekiz artı altıdan on dört birimdir. O halde bu kenara da on dört yazıyoruz. Bize dikdörtgenin alanı soruluyor. Tüm alanları, tüm kareleri en küçük seçtiğimiz için şu ifade karşımıza çıktı. Kısa kenar altı artı dört, on, on artı dört, on dörttür ve uzun kenar ise on dört artı on iki, yirmi altı olacaktır. Bu iki kenarın çarpımı bizden istenen cevaptır. Dikdörtgenin alanı isteniyor çünkü. yirmi altı çarpı on dördün sonucu üç yüz altmış dörttür. Doğru cevap C'dir.